Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite'te yeni bulunan efsane bir win alma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Bu bir hile ya da hata, işte bug vesaire değil. Tamamen taktik arkadaşlar. Orange Guy tarafından yine paylaşıldı. Bunu şu anda oyun içinden değil de video üzerinden gösteriyor olacağım. Sebebi ise şu anda <laughs> oyunda yapması bayağı bir zor. Hatta video üzerinden bile anlayamayabilirsiniz. O yüzden ben sizlere anlatacağım ve videoyu Türkçe'ye çevireceğim arkadaşlar. Nasıl yapabileceğinizi de anlatacağım. Videoya geçmeden önce lütfen beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Yeniseniz de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar ve içerik arası kodum xpeaw desteklerseniz de sevinirim. Şimdi arkadaşlar, Orange Guy yeni bir video paylaştı. New Game Breaking Exploit diye. Sınırsız, yani ne kadar çok oynarsanız o kadar çok win alabileceğiniz bir şey şu anda bu. Bunu yapmak için birkaç arkadaşa ihtiyacınız yok <laughs> ama şöyle olursa daha iyi olur. Çünkü birazdan fark edeceksiniz, bayağı bir balık tutacağız. Bu yüzden hani arkadaşlarınızın olması iyi olur. Hatta olması gerek bile diyebiliriz. Çünkü çok fazla balık tutacağız. Ya şanslı olmanız lazım ya işte çok vaktinizin olması lazım ki bu circle'dan dolayı pek mümkün değil. Ya da işte bu <laughs> nasıl diyeyim, arkadaşınız olacak yani, olay bu. Şanslı olacaksınız ya da fazla vaktiniz olacak. Bu üç olaydan biri olacak. Bunun için birkaç arkadaş alın yanınıza. Hatta yapabiliyorsunuz 4 kişi yapın. Bunu bu arada arenada falan da kullanabilirsiniz. Taktik olduğu için her oyun yapılabilir. Epic Games'in bunu kaldıracağını düşünmüyorum. Tabii güçlü bir taktik olduğu için kaldırabilir. Çünkü arena modlarını falan berbat edebilir ama normal olarak kaldıracağını düşünmüyorum. Şimdi video biraz karışık dediğim gibi, o yüzden videoyu sonuna kadar izleyin ve dikkatlice izleyin, kaçırmayın <laughs> çünkü karışık, yani yapması karışık. Şimdi ilk olarak arkadaşlar videoya başlayalım. Burada diyor ki bu taktikle işte istediğiniz her oyunu kazanabilirsiniz vesaire, hile yapmadan vesaire vesaire vesaire. Bunu yaptığınızda banlanmıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir ban riski teşkil etmiyor çünkü bu bir taktik. Hile vesaire değil, bug da değil. Fortnite yani Epic Games buna izin veriyor. İlk olarak arkadaşlar atlayacağınız yer Slurpy Swamp, yani şu bölge, haritanın şu bölgesi. Biliyorsunuz ki burada şeyler oluyor. O şeyleri kırdığınızda tankerleri falan zırh veriyor size. Birazdan gidince göreceksiniz. Bu bölgeye atlamanız lazım. Gördüğünüz gibi bu bölge Slurpy Swamp diye geçiyor İngilizcesi. Türkçesini bilmiyorum. Buraya atlıyorsunuz arkadaşlar. Burada bizi iyileştiren su var. Şimdi oraya geleceğiz. Şu bölge. Bu bölgeye atlayacaksınız. Önemli burası. Buraya atlayacaksınız direkt. 4 kişi buraya atlayın. Sonrasında bunu kırıyorsunuz arkadaşlar ve alabildiğiniz kadar, bulabildiğiniz kadar şey alıyorsunuz. Olta alıyorsunuz ve her kişiye bir olta düşecek. Yani 4 kişi varsa takımınızda herkes bir olta alacak. Gördüğünüz gibi oradan 2 olta buldu bile şimdi bizimki. Sonrasında Buraya geliyorsunuz arkadaşlar ve <clears throat> tutabildiğiniz kadar, bakın yani oyun sonuna kadar tutabildiğiniz kadar yeşil ve pembe, yani pembe değil bu, mor da pembe diye geldi ilk aklıma. Çünkü renk şeyinden dolayı buralar falan pembe oluyor ya, işte renk körü modu açınca. Neyse, onlara girmeye gerek yok. Toplayabildiğiniz kadar yeşil ve mor balık toplayacaksınız arkadaşlar. O da şöyle tutacaksınız yani kısaca. Mesela attı bu bölgeye. Gördüğünüz gibi bu bölgelerde fazla çıkıyor. Bakın şu balıkların size sinyal verdiği yerlere atın. Bak attı direkt. Böyle atınca çok hızlı buluyor. Attı direkt pat diye sinyali verdi ya balık. Ondan sonrasında çekiyorsunuz arkadaşlar. Direkt bir tane balık veriyor size. Bakın morundan buldu. Ondan sonrasında bakın topladığı balıklara bakın. Gri, işte yeşil ve mor. Bu balıklar lazım bize. Bunları tutabildiğiniz kadar tutun. Sonrasında yine tutabildiğiniz kadar arkadaşlar medkit ve bandaj alacaksınız. Olabildiğince medkit ve bandaj. Şu şarkı sesini kısalım. Telif melif yemeyek şimdi. Bilmiyorum telif mi değil mi. Ondan sonrasında ne diyor? Buraya gelip takımınızla birlikte şey tutacaksınız. Balık tutacaksınız arkadaşlar. Bu suyun içinde yapın ki bu canınızı dolduracak. Böylece circle geldiğinde ölmeyeceksiniz. Bu yüzden bu suyun içinde tutun. Şöyle burada dediğim gibi bu gri, yeşil ve mor balıklardan tutuyorsunuz 4 kişi. Bu taktiği kullanarak hani o işte balıkları sinyal verdiği yere atın abi. Sonrasında tutuyorsunuz bunları. Hepsini bu arkada bir alana boşaltıyorsunuz bakın. Ayırın yani balıkları bu diğer silahlardan, tuttuğunuz saçma sapan şeylerden ayırın. Bandaj, medkit onlar kalacak. Onlar önemli ve balıklar önemli. Bu diğer silah milah işe yaramaz şeyleri başka bir yere atın. Balık ve medkitleri başka bir yere atın. Sonrasında böyle buraya topluyor gördüğünüz gibi. Bayağı 10-20 tane balık oldu. Bu böyle tutuyor. Bayağı 60-70 tane balık bile tutabilirsiniz yani. Sonrasında <laughs> ortam böyle bir yere dönüyor gördüğünüz gibi. Bayağı bayağı bir balık oluyor ortamda. İşte mermileri, silahları, saçma sapan şeyler de oluyor. Onları aldırmayın. Bakın hatta bazı balıklar o kadar çok envanter doluyor ki 6 tane tutabiliyorsunuz en fazla. Bunlar artık burada bırakılmaya başlıyor. Envanterden düşüyor falan. Bunlara envanterinizde yer varsa arkadaşlarınız bunları hepsini bir yere toplayın. Ve bu taktiği bir kişi yapacak arkadaşlar. Diğerleri yardım ediyor. Şimdi mantığı anlayacaksınız. Ben anlatırsam anlamazsınız çünkü görmeniz lazım. Birazdan göreceksiniz. Yine balık tutma işlemine devam ediyoruz burada. Belli bir yerden sonra circle kapanmaya başlayacak. Bakın o yerlere atıyor herkes görüyorsanız. Burada ilk circle'dan can kaybetmeyeceksiniz arkadaşlar. Sebebi ise ilk circle 1 vuruyor ve bu su sizin bir canınızı iyileştiriyor. Bu yüzden burada ilk circle'da canınız gitmeyecek. Rahatlıkla balık tutmaya devam edebilirsiniz. Hatta şanslıysanız ilk circle'ı üzerinize atar, ikinci circle'ı başka bir yere atar falan filan. Öyle daha iyi. Ama circle'ı üstünüze atarsa kaybedersiniz. Çünkü ona dikkat edin. Diğer adamlar size gelecek çünkü. Ve bunu yaparken savaşamazsınız. O yüzden circle'ın başka bir yere atılması lazım. Buna da dikkat edin. Eğer circle üstünüze geliyorsa o oyun bu taktiği yapamazsınız demek.
Ondan sonrasında ikinci circle kapandığında takım arkadaşlarınız ölecek arkadaşlar. Yavaş yavaş canı gitmeye başlayacak ve ölecek. Bu yüzden bandaj ve medkit kullanmaya başlamanız lazım bir kişinin. Diğer 3 takım arkadaşınız da ölecek. Sadece siz hayatta kalacaksınız ve siz de medkit ve bandaj kullanacaksınız. Böylece hani o balıkları harcamadan olabildiğince yaşamaya çalışıp daha çok balık tutacaksınız. Amaç bu. Gördüğünüz gibi bandaj kullanıyorsunuz. İşte takım arkadaşlarınız ölene kadar vesaire yine canlarını doldurup bu balıklardan tutmaya devam ediyorlar. Takım arkadaşlarınız balık ya da medkit basmıyor. Aslında basabilirler. Hatta basıyorlar galiba. Ama olabildiğince hani uzun süre yaşayıp en sonunda bu ikinci circle ve üçüncü circle'da 2 ya da 4 falan vuruyor circle. O yüzden bandajla medkit'le yaşayabiliyorsunuz. Ama son circle'lara doğru 5 ila 10 falan vurmaya başlıyor. 10 vurduğunda bandajla bassanız, medkit'le bassanız yaşayamıyorsunuz. O yüzden hani olabildiğince yaşayın, bandaj medkitlerle daha çok balık tutun. Sonrasında bütün takım arkadaşlarınız ölmüş olacak ve siz yaşayacaksınız. Sonra bu duruma geldiğinizde balıklardan, gri balıklardan yiyerek hayatta kalacaksınız. Bakın. Görüyorsunuz. Balık tutmaya devam ediyor. Bu arada bunu yaparken balık tutmaya devam edeceksiniz. Sürekli kendinize can basıp balık tutmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Circle kapanıyor bunlar olurken. Gri balıklardan yiyorsunuz ve tutmaya devam ediyorsunuz. Bu şekilde. Gri balıklar az can basıyor bildiğiniz üzere. Diğerleri fazla basıyor. Sol üstten canını görebilirsiniz bu arada Orange Guy'ın. Can azaldıkça can basıyor. En sonunda circle kapanıyor. Bayağı bir gördüğünüz gibi çok fazla küçüldü circle. Şimdi biraz daha ilerletelim. Ondan sonrasında gri balığınız bittiğinde arkadaşlar diğer güzel yani mor ve yeşil balıkları yemeye başlıyorsunuz. Bakın en sonunda zaten bütün balıklarınız tükeniyor ve bu haşmetli ne işte mor balıklardan yemeye başlıyorsunuz. Yeşil balıklardan yemeye başlıyorsunuz ve daha çok canınız doluyor. Zaten bu circle'larda bayağı bir canınız gidiyor. 10 canınız falan gidiyor. Bakın circle kapandı neredeyse. Bu suyun içine girin bu arada. Bu su yine can basacak size. Gördüğünüz gibi basmaya devam ediyor kendine. Aynı şekilde yiyor ve gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt oyunu kazanıyor. Gerçekten <laughs> inanılmaz. Yine saçma sapan bir şey bulunmadı değil. 2 günde hemen saçma sapan bir şey çıkarttılar. Gördüğünüz gibi bayağı bir XP'sini de alıyor. Win'ini de alıyor. Şemsiyesi artık neyse, normal win almışsınız gibi düşünün. Normal ne win alıyorsanız o geliyor. Arenadaysanız nasıl diyeyim?
Şimdi o kelimeyi kullanmak istemiyorum. Bayağı bir puan geliyor. Kısaca bayağı bir puan geliyor. Yani hiçbir fark yok normal win almanızdan. Şemsiye ise şemsiyeyi de böyle alabilirsiniz. Fark etmiyor. Şu XP'ye bak. Aman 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 aman. 45.000 XP aldı adam. Hiçbir şey yapmadan takım arkadaşlarıyla beraber. Ben de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Tek başınıza yaparsanız pek olmayabilir. Böyle yaparak arkadaşlar Fortnite'da Chapter 2'de ya bölüm 2'de 1. sezonda çok rahat bir şekilde win alabilirsiniz. Bunu nerflerler mi? Nerfleyebilirler. Çünkü dediğim gibi arenada bunu mahvederek hani arenayı mahvedebilirler. Saçma sapan puan kasabilirler. O yüzden bu nerflenmeden bence girin wininizi alın diyorum. Özellikle hala şemsiye alamayanlar varsa bence bir girip şemsiyelerini, winlerini alsınlar. Hatta arenada puan bile kasabilirsiniz. Neyse o zaman şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır. Lütfen beğenmişsiniz ve işinize yaradıysa bir beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Yenisiniz de kanala abone olup bildirimleri açabilir ve xpeaw koduyla beni markette herhangi bir şey satın almadan önce destekleyebilirsiniz. Hepsi çok hoşçakalın. Bay bay.